Rafet Kaya, bin dokuz yüz elli Mahmut Şevket Paşa Köyü Beykoz doğumlu. Ee, Mahmut Şevket Paşa'da doğdum. Mahmut Şevket Paşa'da da yaşıyorum. Mahmut Şevket Paşa e, köyünde bir miktar askerden evvel ve sonra kasaplık yaptım. Ve artı bu köyümüz bir sebze e, ve tarım tarım alanıdır buraları. Burada iki yılda bu milletin e, mahsulünü pazarlara çektim. bin dokuz yüz yetmiş yediye kadar. bin dokuz yüz yetmiş yedide zaten burasını terk edip İstanbul Avrupa yakasına geçtim. beş yıl Köy İşleri Bakanlığı'nda çalıştım. seksen ihtilalini yine o bakanlık işte yerinde geçirdim ve Isparta'daydım geçici görevde. Geldikten sonra seksen ihtilalinden sonra beni e, görev icabı İzmir'e tayin ettiler. İşçiyi tayin edemezlerdi ama tabii ihtilal, ihtilal kimseyi askeriye dinlemiyor. İzmir'e gidemedim. Çünkü maddi sıkıntılarım vardı, gidemedim. Oradan Büyükşehir Belediye'ye geçtim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ve oradan emekli oldum. Şu anda hayatımı sürdürüyorum. Ha, gençlik yıllarım bin dokuz yüz yetmişlerde askere gittim. Kütahya, iki buçuk ay, üç buçuk ay Bursa ve devamını İzmir'de bitirdim askerliğimi. Annem, annem babam benim dünya güzeli insanlardı. Ve biz dört kardeşiz. İki kız iki oğlan olmak üzere. Fakat anne babam derken keşke biz onlar gibi olabilsek. Ben onlar gibi oldu. Onları biz şimdi görüyorum insanları, biz, biz gençleri veya bizden daha küçükleri. Benim annem, benim babam veya benim dedelerim cahildi diyorlar. Aslında benim gözümde onlar benim üstümdeler. Keşke ben onlar gibi olabilsem, olabil, ola, olmam şansım da yok. Niye? Onların insanlığı daha ileri derecedeydi. Galiba biz o insanlığı para, parasal yönden kaybettik. Yani e, maddiyat bizi satın aldığı gibi geliyor. Ben, ben öyle düşünüyorum. Bizi maddiyat bozdu. İnsanlığımızı kaybettik. E, her şeyi maddiyata dayadık. Her şey para değildir. Bence. Benim görüşüm bu. Yani benim için önce sağlık, sonra e, huzur ev içinde istiyorum. Ondan sonra ben parayı üçüncü plana sürekli atmışımdır. Şu anda emekliyim. Allah'a şükür rahatım ama o gençlik yıllarımı zor da olsa arıyorum.
Komşuluk ilişkileri mesela burada biz cenazemiz olduğu zaman köyümüzde, o zaman köydü, şu anda mahalle. Köyümüzde cenaze olduğu zaman kahvelerde ve evlerde radyo dahi çalınmazdı. Bırakın televizyonları. Zaten televizyon bize yetmiş yedilerde geldi. yetmiş ikide Ceyran geldi bu köye. yetmiş ikide Ceyran geldi. Ondan sonra televizyon geldi. Biz radyodan başka bir şey, bataryayla radyo kullanıyorduk. Ee, ve cenazelerimiz olduğu zaman o köyümüzde radyo çalınmadığı gibi bir, bir hafta o cenaze evine yardım, yardım ediliyordu. Bir şeyler veriliyordu. Şimdi ise tam tersi. Cenaze evi cenaze oluyor. Cenaze evinden ben buraya pilav bekliyorum. Böyle gülünç bir şey, gülünç bir duruma düştük. O eve zaten ateş düşmüş. Oradan ben bekliyorum ki acaba bana e, bu cenaze kaldırdığı zaman pilav verecekler mi? Aslında o pilavı ben halk olarak o cenaze evine ben vermem lazım. Bizim vermemiz lazım halk olarak. Oradan değil, biz oraya göndermemiz gerekiyor. Ben bunlara çok karşı çıkıyorum. Çocukluk yıllarımda okula gidiyordum. Okuldan gelip hayvanlara gidiyordum. E, hayvanlarımız var. Dedelerimiz e, bin dokuz yüz yirmi dörtte mübadil macir olarak buraya gelmişler. Babam burada dünyaya geldi. Annem burada dünyaya geldi ve burada rahmetli oldular. Biz de burada dünyaya geldik ve burada büyüdük. Sonuçta hayvanlarımız vardı. Hayvanlara gidip geliyordum. Gündüz okula gidiyordum. on yedi yaşlarından sonra işte burada bir iki üç yıl askere gidene kadar kasaplık yaptım. Sonra askerden geldikten sonra bir kamyonum vardı. İki sene bu köyün sebzesini Paşabahçe ve Beykoz pazarlarına götürdüm. Halkın sebzesini çektim. Acemi Birliğim Kütahya'daydı iki buçuk ay. Üç buçuk ay Bursa'da kaldım eğitimde, şoför eğitimi kursunda. Oradan İzmir'e gittim. İzmir'de askerliğimi Gaziemir'de tamamladım. bin dokuz yüz yetmiş ikide buraya geldim. bin dokuz yüz yetmiş ikiden yetmiş yediye kadar yine burada işte tabii hizmetlerim oldu. Bir tane kızım var, iki tane torunum var. Ben eşimden e, çalışırken Zeytinburnu'ndaydım, Köy İşleri Bakanlığı'nda, Toprak ve İskan Müdürlüğü'nde. Onunla tanıştık. Birbirimizi severek tanıştık, severek evlendik ve şu anda da hala hayatımızı sürdürüyor ve çok da mutluyum.
Muhacirim tabii ki, dedelerimiz muhacir, tabii ki biz de muhaciriz ama ben e, dedelerimiz buraya gelme, gö-, mübadele muhacir, biz de burada dünyaya gel. Ha Beykoz. Beykoz bence İstanbul'un akciğeri. Bence Beykoz İstanbul'un akciğeri. Beykoz gibi ben İstanbul'un Avrupa yakasında yirmi yedi sene kaldım. yirmi yedi sene ben Avrupa yakasındaydım. Buranın çocuğu olduğum halde. Fakat Beykoz gibi bir yer zannetmiyorum, göremedim, bulamay-, bulamadım, bulamayacağım da. Benim unutamadığım bir olay, Büyükşehir'de o zaman garajımız iki telliydi. İki telliye gidecektim. Bir giderler sabahı, bir yağmurlu sabah ve o sabahta beş buçukta iş alacaktım. Ben E T T'den ayrıldığımı söylemiştim. Beş buçukta iş alacaktım. Fakat o gece e, yağmur yağıyor ve o zaman sağ sol çatışmaları vardı. İstanbul Küçükçekmece'de Kanada'daydım. E, ve işe gidemedim. İşe gidemedim ve telefon ettim iş yerine. Ve özellikle gelemeyeceğimi yalan söyledim. Başka iş, başka yerde olduğumu söyledim. Neden? Gitseydim belki o zaman e, o çatışmaların arasında ben kurşunun arasında hedef olacaktım. Beykoz'un o tabii ki, Beykoz'un tabii ki o sahilleri ne kadar güzel oldu. O çöplükler kalktı, o pislikler kalktı, o kirliler, kirlilik kalktı. Ve Beykoz çok sakin bir kent oldu. Ama e, tabii ki bu, keşke bu Beykoz'daki fabrikalar kapanmasa idi. Gaz lambasını yaşıyorduk. Suları çeşmelerden taşıma suyla idare ediyorduk evlerimizi. Terkosumuz yoktu. Yollarımız çamurdu. Yani çamur, bir taş bulacağız çamurdan kurtulmak için taşa basmak istiyorduk. Hani bası basalım ki ayağımıza çamur gelmesin ama maalesef yoktu. Çünkü yokluklar vardı. Ee, ülkemizde o kadar gelişmemişti. Ee, ondan dolayı biz köyümüzde e, dedim ya yetmiş ikiye kadar gaz lambasıyla yaşadık. Ondan dolayı hani biz e, elektriği yetmiş ikide gördük burada. Ancak buraya ceylan yetmiş ikide geldi. Televizyon ise yetmiş yedilerden sonra biz televizyonu görmeye başladık. O zamana kadar e, radyolar vardı, başka bir şey görmüyorduk. Çocukluğumuz belki zordu ama çok güzeldi. Keşke o çocukluk yine olsa.
Beykoz'u sevmesem zaten emekli olduktan sonra buraya gelmezdim. Beykoz İstanbul'un akciğeri. Bu gerçek yani Beykoz'un havasını İstanbul'un hiçbir ilçesinde bulamazsınız. Özellikle bizim buralarını, özellikle bizim bakın her tarafımız yeşillik, orman, doğal suyumuz, doğal yaşantımız. Gençlerimize özellikle sigaradan uzak durmalarını tavsiye etmek istiyorum. Özellikle o sigaradan uzak durmalarını tavsiye etmek istiyorum. Çünkü sigaranın faydası yok zararından başka. Ben de kırk sene içtim, keşke içmez olsaydım. Şu anki aklım olsaydı ben onu cebime değil elime dahi almazdım. Ondan dolayı ben onlara akıl verme şansına sahip değilim. Çünkü benim kültürüm onların kültüründen daha zayıf. Ben ilkokul mezunuyum. Onun için sadece ve sadece sigara ve içkiden uzak durmanı tavsiye ediyorum.